Elif bak buraya da siren kafa gelmiş anneciğim. Çabuk anneciğim hadi ne alacaksan alalım, bir an önce de gidelim buradan. Elifciğim ben çok korkuyorum, bak dışarıda karton ket, burada siren kafa.
Three, two, one.
Anneciğim nereye gidiyoruz bugün?
Market.
Market. Markete gidiyoruz. Ne alacağız marketten? Renkli şekerler, bonibonlar. Tamam mı anneciğim?
Dad.
Çok az kaldı zaten. Elif, ben bir ses duyuyorum anneciğim. Bu ne sesi acaba? Elif inanmıyorum yoksa yine. Elif karton ket gelmiş peşimizde. Yürü anneciğim yürü çabuk. Bakma yürü. Koş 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 koş. Bir an önce markete girmemiz lazım anneciğim. Hadi yürü. Hadi Elif bir an önce girmemiz lazım markete. Bak çok az kaldı. Hadi acele etmen lazım ama çabuk çabuk anneciğim. Çabuk. Çok az kaldı. Kimse bizi yakalamadan çabuk anneciğim koş koş. Şuradan kestirmeden girelim. Hadi şöyle bakayım etrafa. Evet buralar temiz. Hadi koş anneciğim koş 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 koş. Hadi koş koş anneciğim koş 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 koş. Dikkatli ol düşmeden. Aç kapıyı. Elif sakın o mavi oyuncağı almama, tamam mı? Bak onu alınca ne oluyor biliyorsun değil mi? Tamam mı anneciğim? Sakın o mavi oyuncağı ve mavi yiyecekleri almıyoruz, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım ne istiyorsan bir an önce alalım ve gidelim buradan. Eve gidelim artık. Elif hayır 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 bırak anneciğim onu. Hayır anneciğim alma o mavi oyuncağı. Elifciğim alma demiştim ama ben sana, bırak onu çabuk. İnanmıyorum Elif, bak Huggy Wuggy geldi ama alma demiştim o mavi oyuncağı sana. Ya onu ne zaman alırsan Huggy Wuggy geliyor anneciğim, bırakır mısın? Çabuk bırak. Yürü yürü çabuk buradan koş. Gitmemiz lazım. Anneciğim ne yapacağız? İnanmıyorum Elif, bak buraya da siren kafa gelmiş anneciğim. Çabuk anneciğim hadi ne alacaksan alalım, bir an önce de gidelim buradan. Elifciğim ben çok korkuyorum, bak dışarıda karton ket, burada siren kafa. Diğer tarafta Huggy Wuggy. Hayır gitme gitme Elif, buraya gel çabuk, ne yapıyorsun sen anneciğim, gitme. Yanımdan uzaklaşma tamam mı? Yanımda kal benim. Gidecek o şimdi. Bir an önce almamız lazım Elif. Hadi ne istiyorsan al anneciğim. Çabuk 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 acele et. Ne istiyorsun sen? Bak şeyler burada. Bonibonlar burada istiyorsan. Başka ne istiyorsun? Başka istediğin bir şey var mı? Bak böyle toplar da burada. Al bunu da istiyorsan. Evet al al. Bunu da al. Başka ne istiyorsun? Çabuk kraker falan istiyor musun? Yeter mi bunlar? Gel diğer taraftan da içecek alalım sana. Gidelim bir an önce anneciğim hadi.
Hadi çık anneciğim, çık çık, bir an önce uzaklaşalım. Ay Elif inanmıyorum, karton ket kedisini göndermiş. Elif bırak anneciğim. O karton ketin kedisi, bırak anneciğim çabuk. Uzaklaşmamız lazım buradan. Anneciğim bırakır mısın? Hadi gidelim. Ben çok korkuyorum, her yerdeler anneciğim. Uzaklaşmamız lazım. Hadi anneciğim. Koş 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 koş. Evimize gidelim bir an önce. Ne yapacağız Elif? Bunlardan nasıl kurtulacağız şimdi? Koş anneciğim. Sakın arkana bile bakma. Tamam mı anneciğim? Hiç korkma, yanında ben varım. Koş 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 anneciğim koş. Yakalayacak bizi şimdi. Koş.
Aa, baba gidiyor.
Bir bakayım arkada mı? Aa evet orada bak, görüyor musun? Ama diğer tarafa gidiyor. Bizim buraya girdiğimizi görmedi. Hadi koş koş koş. O görmeden biz izimizi kaybettirmemiz lazım Elifciğim. Acele et biraz. Hadi. Evimize de çok yakın artık.
Evet.
Kurtulacağız ondan, tamam mı? Hiç korkma, yanında ben varım zaten. Koş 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 koş, geldik. Ben anahtarı çıkarayım. Bekle. Bir bakayım etrafa geliyor mu diye. Evet. Kimse yok Elif. Dur dur, anahtarı çıkaracağım, bekle. Nasıl atlattık ama onu görüyor musun? Geç bakalım. Geç.